Bu video Skibidi Toilet ama her şey tam tersi serisinin son videosu olacak. Evet biliyorum, bu seriyi çok istiyorsunuz. Çok da seviyorsunuz. Her şey tam tersi gelsin diyorsunuz. Geldi ama bu şekilde geldi. Ben de böyle olmasını istemezdim. Öncelikle bunun sebebini hızlıca söyleyeyim. Yani No Skill Clutch bölümleri çok az atıyor. Uzun sürelerle atıyor ve uzun sürelerle attıktan sonra da hani bir dakikayı falan zor geçiyor bölümler. Anladınız mı? bir dakika otuz saniye veya bir dakika, çok az süreler bu. Ve siz benden sürekli bu seriyi isterseniz e, bu adam da atmazsa benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Diyorum ya, hem geç atıyor hem de attığında bir dakika falan atıyor. Yani video çekilecek şekilde bile değil bu. Ve bu yüzden üzücü bir şekilde bu serinin sonundayız. En son kaldığımız bölümü izlemeyeceğim. En başından en son kaldığımız bölüme kadar izleyeceğim. Özel bir bölüm gibi olsun, özel video gibi olsun bu. Eğer ki bu videoya çok büyük ilgi gösterirseniz, hani biz normalde on bin, on beş bin beğeni bekleriz falan, çok çok büyük bir ilgi gösterirseniz like'larla ve bilmiyorum işte. Yani çok büyük bir ilgi görürsem belki devam edebilirim ama devam etmem için yine bu adamın video atması gerekiyor, No Skill Clutch'ın. Ama adam hani çok uyuşuk video yayınlıyor ve yayınında çok kısa video aratıyor. Böyle tam uzun uzun bölümler atarsa o zaman çekebilirim. Ama şu anlık bu seri burada bitecek. Bunu başta açıklayıp şimdi bölümleri izlemeye geçelim. Hadi gelin belki son kez Skibidi Toilet ama her şey tam tersine geçelim. Evet arkadaşlar, bölümümüz burada. <laughs> Son kez e, izleyeceğiz. Ama bakın şunun altını izliyorum, belki son kez olmayabilir, belki son kez olabilir. Hani çok çok ileride bir yeni bölüm gelebilir, bilmiyorum. Çünkü adam çok geç atıyor arkadaşlar. Çok geç atmasının yanında da attığında bir dakika falan atıyor. O yüzden benim de yapabileceğim bir şey yok. Ama yapacak bir şey yok. Hadi gelin bu serüveni güzel bir video ile bitirelim. on sekiz dakikalık bir video ile bitirelim. Düşünün yani bölümlerin, ya adam bir sürü bölüm atmış, birleştirdim anca on sekiz dakika çıkıyor ve bu çok kötü bu arada. Çünkü ta birinci bölümden öyle düşünün. Her neyse son kez hadi gelin başlayalım. Evet başladık. Aynı Skibidi Toilet'in ilk videosu gibi. Ama bu sefer insanlar var, evet. Miss Freddy. Sözleri de yanlış söyledim ya. Evet, ilk bölümler böyle aslında kalitesiz. Yani işte what the heck is YouTube mutu bir şeyler diyor. Burada ilk tuvaletleri görüyoruz. İlk adamları görüyoruz. Tuvalet değil. Bunların adı Skibidi Man. Evet. Skibidi Man'lerin ilk halini görüyoruz. Bu da üçüncü bölüm. Bakın üçüncü bölüme geçtik bir anda. Çünkü adam çok kısa atıyor. Hadi ilk bölümlerdesi yine son bölümlerde de aynı. Bak burada bizim tuvalet T V Man e, Skibidi Man'lerden birini tutsak edip öldürüyor gördüğünüz üzere mor ışıkla. Ama bilmiyor ki, serinin yapımcısı bilmiyor ki. Bu arada T V Woman tuvaletmiş. Abi gerçekten yetişemiyoruz artık bu serideki bu isimlere. Her şey normal. İlk bölümlerde her şey normal. Böyle Skibidi Man'ler tuvaletleri öldürüyor. Nasıl yani? Tuvaletler bizim tarafımızda. Asıl olay burada garipleşiyor işte. Tuvaletler hem bizim tarafımızda, tuvaletlerin kafasında şeyler var. Bakın burada gerçek G-Man var. Gerçekten çok garip bir... Ya seri kaliteli bu arada. Yani bana sorarsanız, şunun sesini biraz kısayım çünkü benim sesim çok bastırıyor. Yani seri kalitesi olarak Skibidi Toilet'e çok benziyor. Çok kaliteli ama dediğim gibi çok az atıyor ve altına da çok kısa atıyor arkadaşlar. Şuna baksana. Kaliteli yani, animasyonlar Skibidi Toilet'in aynısı. Bu açıdan güzel olsa da çok yavaş atıyor. Bakın bizim tuvalet kameraman geldi. Sesi biraz arttıracağım ama sesim çok bastırıyor.
Evet. Bence bu ses yeterli. Bakın dediğim gibi kaliteli ama yani çok kısa ve çok geç atıyor. Adam en son bölüm üç hafta önce atmış, düşünün. Hani siz istiyorsunuz diye çekiyorum ben şu anda. Ve burada tuvalet kameramanımızı görüyoruz. Burada şimdi Holy tuvaleti mi göreceğiz yoksa Holy adam mı? Aa evet, insan hali. Mayor sıfır yedinin Holy hali, evet. Bak Saint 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 Man. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım, o yüzden çok bağıramıyorum. Kusura bakmayın. Bakın üstümüze geliyor ama biz T V Man olduğumuz için bize hiçbir şey yapamıyor. Yok, biz T V Man değiliz. Arkamızda T V Man var. Evet, T V Man tuvalette de karşı karşıya geldik gördüğünüz üzere. Tuvaletler artık bizim tarafımızda. İnsanlar kötü tarafta. Aha. Yine tam ölecekken geldi bizim G-Man değil herhalde. Aa yok, G-Man diyorum. Evet, T V Man. Tiplere bak abi. Kameraman kıyafetli insanlar. Aa, T-Man öldü lan. Bu bölümleri hiç hatırlamıyorum. O kadar uzun süre geçmiş ki bu her şey tam tersi çekmeyeli. Aha işte evet, kameramanlar gelmişti. Bu e, şey evreniyle, her şey tam tersi evreniyle bizim orijinal Skibidi Toilet evreni birleşecek herhalde. Öyle bir olay duydum. Yani ne kadar doğru bilmiyorum ama gördüğünüz üzere Skibidi Toilet'teki kameramanlar geliyor ve Skibidi Toilet'teki G-Man'i arıyorlar ve bize soruyorlar. Bizde öyle birisi yok. Tam ölecekken evet. Hoparlör adamlar mı gelmiş? Evet. Speakerman'ler gelmiş. Skipper, e, speaker toilet. Skipper. Like. Evet, burada mısır yiyorduk. Hep eski Skibidi Toilet bölümleri gibi bölümler bu arada. Ama yani son bölümü görseniz kafayı yersiniz. Yani en son izleyeceğimiz bölüm ta şeyde, yani T-Man'in ilk Speakerman'le G-Man'de kapıştığı yerde bitiyor diye biliyorum. Yani öyle bir fotoğrafını görmüştüm. Evet. Şu anda bizim Speaker tuvaletler tam sıkarken terörist gelmişti. Terörist tuvalet diyemiyoruz çünkü bu bildiğiniz o C S G O'daki C S bir alttaki terörist. Ve bize füze attı. Umarım sesini bastırmıyordur ya. Aha. Evet bakın füzeyle herkesi öldürüyor arkadaşlar. Ve bize yanımızda kameraman var. Biz tuvaletiz. Tuvaletler kameramanlarla dost. Çok garip değil mi ya? Ve insanlar bize düşman. Çok enteresan bölümler dönüyor gerçekten. <laughs> Evet, tam ölecekken kim gelmişti? G-Man'di değil mi? Evet. Uzun boylu G-Man. İnsan G-Man geldi. İnsan G-Man. Biz ana evrende normalde biliyorsunuz G-Man tuvalet ama burada direkt G-Man.
Aha, G-Man bizi fark etti. Ve boom. Yani kaliteli var. Animasyonlar kaliteli ama adam çok geç atıyor. Ya diyeceksiniz çok uğraştırıyordur. Abi o zaman DaFuq Boom'un da üç hafta sonra atması lazım. Tamam, şu anki bölümleri özel bölüm hazırlayacağız ama çok uzun sürede atıyor ama hani bu bölümler yayınlandığı sıra DaFuq aynı kalitede videolar atıyordu ve daha hızlı atıyordu. Bir de şuna bak. Utanmasa önümüzdeki yıl atacak. Ha bu arada adam yani yo öyle değil sanırım. Şey diyecektim. En son bölüm attığında diyecektim iki bin yirmi üçteydik diyecektim de yok yok iki bin yirmi üçte değildik. üç hafta önce atmış en son bölümü. Evet, burada tuvalet kameramanlar da kaçıyor mu? Ka- kaçıyorlar herhalde. Evet, T-Man geldi, yakıyor. Bu arada bölüm sonlarına doğru kaliteleşmeye başlıyor bu seri. Hatırlıyorum çünkü multiverse ile alakalı bir şeyler oluyordu. Çoklu evrenler. Ve evet. Titan Speakerman tuvaletimiz de gelmiş bulunmakta. Boyları çok küçük ama boyları küçük olduğu için çok güçlü değiller bence. Ve bölümümüz burada bitiyor. Bu arada bu fark ettiyseniz kırmızı kıyafetli adam, bakın kırmızı kıyafetli tuvalet, kıyafetli tuvalet vardı bizim ajan tuvalet. Ajan kamer, ajan, ajan adam. <laughs> Hitman. Hitman geldi abi. Sesi biraz kısayım size de. Ve evet. Titan Speakerman tuvaletle içinden geçiyoruz abi. İki dost birlikte. Titan Speakerman tuvalet ve Titan Kameraman tuvalet. Evet. Herkes kaçıyor. Kaçın kaçın. İnsanlar tuvalet, kameraman tuvaletlerden kaçıyor. Kurgu çok garip. Hikaye çok garip. Sakın parazitlenme. Ha yok. G-Man de mi kapışacak? Abi bu G-Man'i yenemez ki. Boy olarak çünkü çok büyük G-Man. Hani tuvalet kameraman uçsa da yani boyut olarak çok büyük ya, güç olarak. Baksana patladı bile abi. Olmadı böyle. Ve ezildik. Biraz kötü öldük. Şibidi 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 şibidi. Evet, burada ilk parazitlerle karşılaşacağız. Profesörle ka- karşılaşacağız bir değil mi? Evet, profesör. Bizim evrende profesör tuvalet, burada bildiğiniz profesör. Ve doğru ışık kesilme sesiyle birlikte parazitli tuvalet adamlarımız karşımıza çıktı. Para... Buna ne isim takayım? Parazit kameraman tuvalet. <laughs> Ya çok uzun ismi var. Ve burada ilk kez dostlarımızı bize... Bu arada kahverengi kıyafetli de önümüzde gördüğünüz üzere. Ama insan bu sefer. Ve burada Thor tuvalet kameraman önümüze geliyordu.
Thor dedim de evet. Zamanında da buna benzer bir tepki vermiştim sanırım. Thor tuvalet geliyor. Thor tuvalette kameraman garip bir şey, sonra ölüyor hemen. Ve burada tuzağa düşüyorduk. Parazit dostlarımız tarafından. Ve öldük. Ha, ölmedik, parazitlendik. Şimdi burada ne olacak abi? Burada sanki biri mi geliyordu? Bu bölümleri izledik de hatırlamaya o kadar uzun zaman oldu ki izleyeli. Düşünün yani, siz düşünün. Evet, burada Thor kameramanın ele geçirildiğini... Yok, burası çok bu garip bir bölümdü. Ha, kafamızdaki paraziti çıkardı. Kafamızdaki paraziti çıkardı şu anda. Kaç diyor, kaç? Kaç abi kaç? Şu an kafamızdaki paraziti çıkardı ama. Bakın bir yandan da tip olarak benzediği için mi bilmiyorum ama tuvaletlerle dost. Vallahi en enteresan bölüm buydu. Hem bizim kafamızdaki paraziti bir tane kameraman çıkardı. Sonra o kameraman tuvalette dost oldu. Sonra Titan Speakerman bize bakış attı. Evet, burada uçakları görüyoruz. Ha, geldi yine aynı kişi geldi. Burada yine farklı bir C S'den, C S bir altıdan yine farklı bir adamla karşı karşıyayız. Karakterle. Etraf patlatıyor. Ha, hatırladım hatırladım, dur şimdi ne olacakları göreceğiz şimdi. Evren bozulacak. Burada normalde kapışırken bakın. Titan Speakerman ve şey kapışırken bu bizim çekiçli olan olaya dahil oluyordu. Bakın normal şartlarda parazitlenmesi lazım Titan Speakerman'in ama evreni bozduk. Evet. Normalde burada parazitlenmesi lazım Titan Speakerman'in. Titan Speakerman tuvaletin. Ama evren bozuldu abi. Bakın evrenin koruyucuları da geliyor hemen. Kameramanlar. Bu evrene erişimleri var garip bir şekilde. Bizim ana evrendeki gibi tuvaletteki şeylerin. Bak diyor Canon Event Disrupted diyor. Bunu anlatmıştım o zamanlar. Siz anlamışsınızdır. Hani olması gereken, gerçekleşmesi gereken olay gerçekleşmeyince evren bozuluyor. Evet, T-Man nerede geldi? Ne olacak abi? Evren bozuldu. Ne yapacağız? Herkese duyuru geçiyor böyle. Herkese duyuru geçiyorlar. Aha. G-Man geliyor. Duyuru geçildi abi. G-Man ve Skibidi Toilet'teki G-Man. İkisi birlikte evrenler bozulunca evrenler birbirine girdi ve G-Man geldi abi. Ve patladık. Evet. Bu arada arkadaşlar bakın fark ettiyseniz her şey tam tersi finalinde her bö-, tüm bölümleri izledik. Skibidi Toilet'in bir gün finali olursa da tüm bölümleri tekrar izleyeceğiz. Şimdi iki saat video. <laughs> Düşün yani tüm bölümler birleşince iki saat çıkıyor. Bunda on sekiz dakika çıkıyor. Ve onunla karşılaştırma biraz yanlış olur ama. Çünkü onda daha fazla bölüm var. Bunda daha fazla olması lazım yani. Adam çok yavaş atıyor. Bakalım şimdi. En son buralarda kalmıştık sanırım abi. En son buralarda kalmıştık. Ee, bizim Skibidi Toilet'teki G-Man ve Titan Speakerman tuvalet kap- kapışıyor şu an. Ama işte iki tane G-Man var ortada, o sıkıntı. Hem normal G-Man sıkıyor hem de bu sıkıyor. Vallahi çok sıkıntı. İçinden geçtiler Titan Speakerman'in. Burada yardım çağıracaktık sanırım abi. Tam yardım çağırma sırası şu anda. Bak nasıl gülüyor. Ve evet. Yardımı çağırdık. Titan Multiverse Man mi artık neyse bunun ismi. Şey, çoklu evrenlerin koruyucusu bir Titan geliyor arkadaşlar burada. Ve fight başlasın. Aha. Önce büyük G-Man'e saldırdı. Arkasındaki de sıkıyor bak bir yandan. Ama işlemez abi. Evet, ona da bir tane vurdu. Tak tak. En son burada bir yerde kalmıştık sanırım. Aa, tam gazı verecekken ışınlandı. E bir tane daha G-Man var abi, ona dön. Bize bakma, ona dön, ona dön. Bir tane daha var. O da mı kaçacak? Ne olacak? Sinirlendi bak. Aha, kırmızı göz. E bizde de vardır kardeşim. Ha, bizde yok mu? Ha. Tam sinirlendi, tam ışın atacakken kaçtı abi. Sakın. Parazitlendim falan deme bana. İnşallah parazitlenmemiştir abi Titan Speakerman tuvalet. Adamların isme baksana. <laughs> Evet. Bu ne? Bölümler karanlıklaşmaya başladı. Bizim Skibidi Tuvalet'teki kameramanlar bunlar. Ve speaker tuvaletler geliyor. Evet demiştim. Bu arada Maze Freddy modeli bunların hepsi ha. Aa, o da gitti. Oğlum bölümler çok korkunçlaşmaya başladı bak. Ne oldu? Evet, Thor geldi, Thor. Bir kolu yok. Kafasında da birazcık elektrik var ama hala bizi kurtarıyor. Ve ne oldu? Aha. Titan Multiverse Man. İsmi odur herhalde. Ben salladım ama. Titan Multiverse Man herkes böyle ışınlanıp kurtarıyor herhalde. Bu kim abi? Evet, bizim Skibidi Tuvalet'teki T V Man'lerle Skibidi Tuvalet'teki kameramanlar geldi. Etrafı tarıyorlar. Ne oldu? Bak gösteriyor diyor. Evrenler karıştı diyor. Ama arkadan tuvaletler gelmeye devam ediyor. Her yerden geliyor. Ve T V Man bizi ışınladı. Base'e mi ışınlayacak? Nereye ışınlayacak abi? Aa evet. Titan kameramanın base'ini ışınladılar. Geliştiriliyor şu anda. Ve evet, bakışını attı bize. Evet. Bakalım. Bitti mi bölümler bu arada? İnşallah bitmemiştir. Hala bitmedi. Bakalım kaç dakika var? üç dakika kalmış.
Oo, Chomsky Bar. Ve burada Large T V Man tuvalet. <laughs> Evet, bize bu arada T V Man burada şeyi taktı. Zarar görmememiz için. Ses çok fazla bu arada. Umarım sesimi bastırmıyordur. Ya Large T V Man hemen ölmemiştir diye düşünüyorum ama. Aha. Ses kesildi ve burada şu anda Octopus. Normalde Octopus tuvaletti. Şimdi direkt Octopus. Spider-Man'deki direkt Octopus geldi. Ahtapot. Ve Titan T V Man tuvalet. Evet, Titan tuvalet T V Man. İsim, isim bulmakta zorlanıyorum artık. Aynı Skibidi Wars gibi. Titan savaşlarında da öyle ya, isim bulamıyoruz. Aha. Kafasıyla saldırıyor bak. Kırmızı güç biliyorsunuz imha etme gücü ama direkt öldü o. <laughs> Kendi imha etmesine gerek kalmadı, direkt öldü o. Ve uvu bakışını atıyor bize. Ve bitti. Sanırım son bir bölüm bekliyoruz. Heyecanla bekliyoruz. Sesler kesildi. Son bölüm değil herhalde. Daha iki dakika var. iki dakika yirmi sekiz saniye. Burada normal bizim Skibidi Tuvalet'teki T V Man'lerle T V Man tuvaletler etrafı hallediyor. İçinden geçiyor. Sanırım şey olacak abi, izlemedim ama Titan Speakerman tuvalet ele geçirilecek muhtemelen. Bu arada sesler kesiliyor. Telif yemiş herhalde burada. Garip bir şekilde. G-Man tuvalet. Onunla mı kapışacak? Gerçi normalde de öyle oluyordu. Hemen ölmez herhalde. Evet. Karşılıklı atışıyorlar şu anda. Ama Titan T V Man tuvalet öyle durursa ölecek, haberi olsun yani. Çok her yerden saldırıyorlar. Aha. üç, üç T V televizyon bir yerden saldırıyor bak. Abi bu bölümler çok geride kalmış ya. Evet, şu anda tam G-Man'e imha ettirecekken saldırı aldı. Hasar aldı. Bu ne, etrafta çizgiler var ya. Biraz herhalde animasyon hatası yapmış ama. Onu fark ettiyseniz yazın yorumlara. Bu arada arkadaşlar şu anda bu videoyu buraya kadar izleyenler için, onları belirlemek için e, bu arada son bölüm. Saat evrimi daha iyi yoksa şey bu e, tam tersi evrim daha iyi, herkes yazsın şu anda yorumlara. Şu anda son bölüm. Bir şey dedi bu arada. Ne dedi acaba? Şimdi Büyük G-Man versus Titan T V Man tuvalet kapışıyorlar. Aha. Kendini imha ettirmeye çalışıyor. Hadi. Hadi abi. Aa işte aynı Skibidi Tuvalet'in kırk yedinci bölüm müydü herhalde? Onda olan gibi oluyor şu anda. Ya kırk yedi ya kırk altı yanlış hatırlamıyorsam. kırk yedi olması lazım. Aha, Multiverse Man geldi. İki, iki yerden saldırıyorlar şu an. Hadi. Alacaklar hadi. Aa, transmission error diyor.
Normal Skibidi Tuvalet'in görüntüsü falan girdi. Hayır. Ne oluyor oğlum şu an? Yine herhalde bu evrenin Dafu bir şey yaptı. E, G-Man Toilet de geldi. Şimdi de Multiverse Man tek kaldı diyeceğim. Neye şaşırdılar? Bir şeye şaşırdılar. Oğlum Titan Clockman mi geldi acaba orada? Ve bölümler bitti işte, düşünün. Burada bitti ve üç hafta önce yayınlandı bölüm. Bölümler gelmiyor yani. O yüzden final vermek zorundayım abi. Yani ya gelmesini bekleyeceğiz bölümlerin. Ondan sonra uzun bir video, hani aylar bekleyip kaç ay, beş altı ay bekleyip <laughs> yeni bölüm gelince, tam yeni bölümlük bir şeyler gelince çekeceğiz. Ya da böyle burada finali vereceğiz işte. Tam yerinde bitti. Acaba burada kim geldi? Drillman mi geldi? Saat evrendeki Clockman mi geldi? Bilmiyoruz işte. O yüzden enteresan ve kötü bir şeyle bitti bölüm. Yani bu şeyle final vermek istemezdim şahsen. Dediğim gibi ileri zamanda Skibidi Toilet'e final gelirse onda da bu şekilde tüm bölümleri izleyip bir video yapacağım. Onda iki saat falan çıkar herhalde. Bayağı çıkar. Bilmiyorum, hatta bakayım. Evet, bir saatten fazla. Part iki, Part üçü de eklerseniz bir saatten fazla. Onda da yaparız bir şeyler. O zaman kendinize iyi bakın. Böyle final vermek istemezdim dediğim gibi. Abone olun. Bu videoya on bin, yirmi bin, bilmem kaç bin like gelirse belki ileri zamanda dediğim gibi beş altı ay sonra devam edebilirim. Çünkü bu bölümleri beklersek beş altı ay sürecek. Yani taze izledik. Daha yeni bölüm gelecek. Her bölüm bir dakika. Umarım beni şaşırtır No, no Skill Clutch. Adamın ismini unuttum, öyle düşünün. Her neyse, kendinize çok iyi bakın. Başka bir görüşmek üzere. Bay bay.